Gelin size kümesimi göstereyim. Taze yumurtalarımız var.
Oo, Akif, bunlar hep senin mi?
Evet.
Hani yumurtalar nerede?
Orada bazıları bazıları.
Hani nerede? Bu tavuklar hepsine sen mi baksan?
Evet.
Peki topla bakayım yumurtaları. Taze yumurtalar. Taze taze. Hani nerede yumurtalar? Abo. Gir bakayım içine. Yavaş kafayı vurma oraya. Tavukların güzel mi?
Evet.
Kaç tane tavuğun var bunun?
96.
He?
90 tane.
90 tane. Yumurtanın tanesi kaç lira?
5.
He?
5.
Bunlar taze yumurta mı?
Evet.
Gel bakalım başka var mı burada yumurtaların bakalım bana. Buradakileri aldın mı? Günlük kaç tane yumurta buradan topluyorsun?
13.
13. Başka?
Bazen 14, bazen 12.
He?
Bazen 14, bazen 12.
Ha, iyi. Hadi YouTube'daki arkadaşlarına bir şey değil misin?
Evet diyeyim.